Bodrum'da dereye akan atık su mahalle sakinlerinin hayatlarını kabusa çevirdi. Kokudan bahçelerinde bile oturamayan mahalleli yetkililerin konuya müdahale etmesini bekliyor. Çırkan Mahallesi'ndeki dereye iddiaya göre bölgedeki sitelerin atık suyu akıyor. Şehit Selim Pahna Sokak'ta dereye ulaşan su bölgede ağır bir kokuya neden oluyor. Kokudan bahçelerinde dahi oturmayan mahalle sakinleri çocuklarının hastalık kapmasından da tedirgin oluyor. Mehmet Şahin isimli mahalle sakini konuyla ilgili Kent Haber'e yaptığı açıklamada şunları dile getirdi.
Şehit Selim Pahna Sokak ile Horasan Sokak'ın birleştiği nokta. Burada yukarıda sitelerin suyunun toplandığı bir yer var. Orası kaldırmıyor, kaldırmayınca taşıyor. Oradan yağmur suyu mazgalına giriyor. Yağmur suyu mazgalından buraya akıyor. Yaklaşık 3-4 aydır burası böyle. Kokudan ne evimizde oturabiliyoruz. Misafirimiz geldiğinde eziliyoruz, büzülüyoruz. Binaların 3. katlarına kadar koku giriyor. Çocuklar burada top oynayamıyorlar. Sokakta oynayamıyorlar. Siz de gördünüz.
Topları bazen dereye kaçıyor.
Toplar kaçıyor. Çocuk bilmiyor ne kadar tehlikeli olduğunu, gidip topunu alıyor. Sonra o çocuk elini belki ağzına götürüyor. Belki gözüne götürüyor. Her taraf mikrop saçıyor. Ben Muski'nin müşteri hizmetlerini 2 sefer yazdırmama rağmen sadece kanallaşma geliyor. Kanallaşmaya ihtiyaç yok burada. Buranın suyu yukarıdan kesilmesi lazım. Açılması lazım.
Kokuyu hissetmemek için kendilerince aldıkları basit tedbirlerden de bahseden Şahin şu sözlere yer verdi.
Akşam okey oynarken inanır mısınız <laughs> biraz da komik olacak ama kokuyu gizlemek için burnumuzu nane soktuk. Yani kokuyu bastıralım diye olmadı. Arkamızdan fan bağladık. Fan kokuyu yesin diye, o da olmadı. Sonra yarım bırakmak zorunda kaldık bahçemizde. Bahçemizde oturamıyoruz. Çay içemiyoruz bahçemizde. Bu kadar, ya siz de gördünüz ne kadar kötü koktuğunu. Yani bu kadar rezil durumdayız.